Futbolun yeni odak noktası Suudi Arabistan. İlk başlarda her ne kadar birçoğumuz yok ya Ronaldo gibi birkaç yıldızı aldıktan sonra onlar da Çin gibi bu plandan vazgeçerler desek de öyle olmadı çünkü onların planı başkaydı. Özellikle son günlerdeki Neymar ve Neves transferinin ardından anladık ki Suudi Arabistan takımları sadece ünlü değil, yıldız futbolcuları da kendi takımlarına katmak istiyor. Ve artık tüm liglerdeki takımlar transfer yapmadan önce Suudi takımlar bu oyuncuya teklif yapmış mı yapmamış mı diye kontrol etmek zorunda kalıyorlar. Ve o da yetmezmiş gibi bir de şampiyon takımlarının direkt Şampiyonlar Ligi'ne katılması için U E F A'ya başvuruda bulunmuşlar. Ve UEFA bu konuya sıcak bakıyor. Peki nasıl oldu da bu duruma kadar geldik? Yıldızları ikna etmen için onlara bir başarı göstermen lazım. Onu da Newcastle United'ı satın alarak ve transferlerin ardından ilk dörde girmesiyle başarı olduğunu kanıtladı. Ardından da Ronaldo'yu ikna etmen için sözleşmesine eğer başarısız olursak Newcastle United'a gidersin gibi bir madde eklediler. Ama ona gerek kalmayacak. Çünkü Suudi Arabistan futbol projesi Çin ya da M L S projesi gibi değil. Bu projeyi direkt hükümetin kendisi fonluyor. Nasıl mı? Çin'in başarısızlığından ders alarak tüm oyuncuları bir veya iki takıma değil dört takıma bölüştürdüler. Bu takımlar El Nasır, El Ahli, El Hilal, El İttihad. E peki Çin'den ne fark var diyeceksiniz. Çin'in yaptığı transferlerde sağlık kontrollerine çok dikkat edilmiyordu ve göz ardı ediliyordu. Ancak Suudi Arabistan'ın tüm genç ve ileri yaştaki futbolcuları yüzde yüz sağlık kontrollerinden geçmesi şart. Çünkü kısa vadede bir proje değil bu. En az on beş yirmi yıl sürecek aktif bir lig istiyorlar. Hatta bazı yıldızlar sağlık kontrollerinde sıkıntı yaşadıkları için anında transfer durumu iptal edildi. Ronaldo imza attıktan sonra söylediği cümleler şunlar. Diyor ki Ronaldo, bana projelerini anlattılar ve yüzde yüz başarılı olacaklar. Ardından da diğer yıldızlar için girişimlere başladılar ve sonrası malum. Benzema, Kante, Mane, Neves gibi yıldızlara imza attırdılar. Burada dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. Ruben Neves yirmi altı yaşında bir yıldız ve ismi Barcelona ile anılıyordu. Yani sadece tanınmış ve kariyerinin sonuna gelmiş futbolcuları istemiyorlardı. Çünkü onlar maçlarının kalitesini arttırmak istiyorlardı. Bu sayede de diğer ülkeler tarafından da seyredilebilir bir lig haline getirmek istiyorlar. Birçoğunuz şaşırmıştır, özellikle oyuncuların maaşlarıyla ilgili FIFA'nın kuralları yok mu diyeceksiniz. Evet var ama Suudi Arabistan için yok. Çünkü ilk başlarda birkaç menajer ve takım başkanı Suudi Arabistan bizim için bir tehdittir dese de FIFA hayır ya ne tehdidi demişti ama şu an öyle bir duruma geldik ki özellikle bizim ligdeki takımlar altı yedi milyon avroya transfer edebilecekleri yıldızları sırf Arabistan'dan tüm oyunculara teklif gittiği için en az otuz kırk milyon avro olmuş durumda. Ama en önemlisi de başarısız Çin'in aksine Suudiler Çin'in on yılda yaptığı transferleri bir sezonda yapabiliyor. Ve böylelikle gelecek on yılda ilk on lig arasına girmeyi hedefliyorlar. Ama bunu da belirtmem lazım. Neymar'ın transferinin ardından U E F A'ya Suudi Ligi'nin şampiyon olan takımı direkt Şampiyonlar Ligi'ne yollamak için başvuruda bulundular. Ve şu an gelen tepkilere göre U E F A'nın buna sıcak baktığı yönünde. Peki futbola hem kendi liglerinde hem yurt dışında niye bu kadar yatırım yapıyorlar diyeceksiniz. Birinci neden iki bin otuzdaki düzenlenecek Dünya Kupası'na ev sahipliği yapmak gibi büyük bir fırsatları var. Ve tabii ki de getirdikleri bu kadar yıldız, yurt dışında yaptıkları bu kadar başarılı yatırımlardan sonra kimse kendilerini eleştiremeyecek ve sorgulamayacak. İkinci nedeni ise Muhammed Bin Selman'ın başlattığı iki bin otuz vizyonu. Bu vizyon neler vaat ediyor? Özellikle Suudi Arabistan gibi ülkeler petrolle ayakta kalıyor ve tek gelirleri petrol. iki bin otuz vizyonu da Arabistan'ın başta turizm olmak üzere petrol bağımlılığından kurtulmak istiyorlar ve bunun için de futbol gibi bir sporu kullanacaklar. Çünkü futbolu dünyada milyarlar izliyor ve maçlarına gelen kişileri doğru ağırlayabilirlerse ülkeleri daha fazla tanınacak ve turizmin en önemli odak noktalarından biri olacak. Üçüncü nedeni ise Selman'ın siyasette karıştığı cinayet ve muhalif tutuklama suçlamaları var. Geçmişte de örneklerini gördük ama artık Newcastle ve Arabistan Ligi'ni fonlayan dürüst kimliğe sahip bir yönetici var. Ve geçmişteki suçlamalar unutulacak, şimdiden de geçmişteki defterlerin kapandığını görüyoruz. Newcastle United'ın başarılı olması herkesi şaşırttı. Özellikle bu sezon yüz seksen milyon avro harcadılar. Ve bu paraları tek bir oyuncuya harcamak yerine zekice Ishak Pope gibi oyunculara harcandı. Teknik adam sayesinde de takımdaki diğer oyuncularının performanslarını en üst düzeye getirdiler. Ve böylelikle de takım on yılın ardından ilk dörde girip Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı kazandı. Bu başarının ardından ilk başta takımın satılmasına karşı çıkan taraftarlar şu an takımlarından da Selman'dan da çok memnunlar. Evet candan dostlar, bu bölümün sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like butonunu ateşlerseniz beni desteklemiş olursunuz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.